Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi birkaç platformda yok K P S S ertelenecek mi, erteleniyor mu, ertelenecek, şudur budur falan diye söylentiler çıkarmışlar. Arkadaşlar asla böyle bir şey yok. iki bin yirmi bir K P S S sınavı tam zamanında yapılacak. Ertelenmesi diye bir e, durum söz konusu bile değil ya. Yani dünden beri, yani aslında iki üç gündür en az yirmi takipçim yorumlar kısmında, yok işte özelden Instagram'dan yazma konusunda sürekli soran arkadaşlarımız oldu. Hocam erteleniyor mu? Ertelenecek mi? Yok işte bilim kurulu üyelerinden bir tanesi bilmem ne demiş falan filan. Hayır arkadaşlar, zaten bakın sokağa çıkma yasaklarının hepsi kaldırıldı, normalleşti. Neredeyse maske takma zorunluluğu bile kaldırılacak arkadaşlar. Yani niye ertelensin? Bakın geçen yılda bir defa ertelenmişti. İkincisinde bana hep sordunuz, hocam tekrar ertelenecek mi? Hayır dedim. Asla öyle bir şey olmayacak dedim. Bu yılda ve nitekim o zaman doğru çıkmıştı dediğim. Bu yılda arkadaşlar asla ertelenmeyecek. Lütfen hiçbir şekilde bu konuya girmeyin. Bu konuyu hiç kimseyle tartışmayın, düşünmeyin bile. Asla, asla ertelenmeyecek. Yok öyle bir şey, tamam mı? Hadi bakalım hemen ders başına geçiyorsunuz. Tam zamanında yapılacak, tam gününde. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.